Haberi Merkezi'nden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 8 Mart 2023 Çarşamba, siyasetin sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. 14 Mayıs için geri sayım başladı. Gözler 10 Mart Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kararını açıklayacağı ana kilitlendi tabii. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile buluştu. Görüşmede sıcak gündem başlığı depremdi ancak Cumhur İttifakı'nın seçim sürecinde yol haritası da ele alındı. atv Haber başladı.
10 Mart Cuma günü süreci başlatıyoruz.
10 Mart'a 2 kala külliye kritik bir zirveye ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli ile buluştu. 14 Mayıs seçimi için geri sayım başladı ama görüşmenin sıcak gündemi deprem başlığıydı. Erdoğan afet bölgesindeki son durum hakkında bilgi verdi Bahçeli'ye ve atılacak yeni adımları anlattı.
Bizim seçim sürecindeki gündemimiz yine deprem olacaktır.
Erdoğan Cuma günü takvimin resmen işlemeye başlaması için seçim kararı alacak. Ardından Yüksek Seçim Kurulu 60 günlük süreci başlatacak.
Ülkenin seçim gerilimi ve tartışmalarından hızla çıkması şarttır. Seçimlerin daha önce açıkladığımız 14 Mayıs tarihinde yapılmasının bize bu imkanı vereceğine inanıyoruz.
1 saat 15 dakika süren görüşmede Cumhur İttifakı'nın izleyeceği yol haritası da ele alındı. Asrın felaketi Cumhur İttifakı'nın seçim kampanyasına da yansıyacak. Süreç boyunca seçim müziği kullanılmaması seçeneği de masadaydı.
İşte Cumhur İttifakı.
İki lider seçim kampanyasına deprem bölgesiyle başlayacak. Ağırlık depremin vurduğu 11 ilde olacak. Erdoğan ve Bahçeli en son 28 Şubat'ta deprem bölgesini birlikte ziyaret etmişti.